Merhaba arkadaşlar. DaVinci Resolve Fusion düğümlerini tanımaya devam ediyoruz. Bu dersimizde Resize yani yeniden ölçeklendirme düğümünü tanıyacağız. Yine içeri iki tane resim dosyası aktardım. Bunları şöyle bir aşağıya sürükleyelim. Evet, şu Media Out'u sağ tarafa alalım. Yukarıdaki resmimizi de bunun üzerine getirelim ve hemen bunları üst üste getirebiliriz. Birleştirelim. Şöyle. Evet, alttaki üç düğümü beraberce seçip şunları biraz aşağıya doğru taşıyabiliriz. E şimdi Resize düğümünün kullanımını hemen öğrenelim. Buradaki U F O resmini bir seçelim. Bu seçiliyken kısa yoldan bunu ekleyebilmemiz mümkündür. Resize burada. Üzerine geldiğimiz zaman hemen yazacaktır. Buna tıkladığımızda ekleyebiliriz. Yine Shift ve boşluğa bastığımız zaman Resize yazarsak çıkacaktır. Bunun kısa yolu da R, S ve Z şeklinde. Yani R, S, Z yazdığımızda ve Enter'a bastığımız zaman ekleyecektir. Ayrıca yine silelim. Bu seçiliyken kısa yolla ekleyebiliriz. Yine buradan şöyle sürükleyip Shift'e basılı tutarak buraya ekleyebilmemiz mümkün. Şimdi bunu eklediğimiz zaman dikkat ederseniz sağ tarafta bu düğümle ilgili araçlar çıkar. Bu da width yani genişlik, height yükseklik değerleri vardır. Bunu buradaki varsayılan değer olarak ayarlamaktadır. Yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ne uyumlu bir hale getirmektedir. Normalde bu resmimiz bu boyutlarda değil. Ancak otomatik olarak bunu uyumlu bir hale getiriyor, sığdırıyor buradaki çerçeve içerisine. Şimdi burada bizler yeniden ölçeklendirme yapabiliriz. Mesela genişliği azaltabiliriz. Şöyle yüksekliği de buna göre ayarlayabiliriz. Burada tabi serbest olarak bunu yapabiliyoruz. Alt kısımda Auto Resolution var. Yani otomatik çözünürlük. Buna tıkladığımız zaman eski haline alacaktır ve buradaki genişlik ve yüksekliği artık kullanamadığımızı görüyoruz. Bunu kaldırırsanız tekrar düzenleme yapmanız gerekmekte. Yeniden ölçeklendirme yapmanız gerekiyor. Şöyle bir küçültelim. Mesela sekiz yüze altı yüz gibi bir değer verebiliriz yaklaşık olarak. Bu alt kısımda ne vardır? Reset size yani boyutu resetle. Bunun varsayılan, bu resmin varsayılan değeri neyse onu alır. E, alt kısımda da Keep Frame Aspect vardır. Bunu artık işaretlediğimiz anda bakın hemen otomatik olarak yukarıda bunu sekiz yüz otuz dokuza dört yüz kırka getirmiş oldu. Bunu bu şekilde artık sağ tarafa kaydırdığımız zaman bir değer verdiğimizde diğeri de e, otomatik olarak hareketlenecektir. Mesela buraya şöyle bir bin değerini girelim. Enter'a bastığımız zaman bakın hemen aşağısı da otomatik olarak beş yüz yirmi beşe getirilmiş oluyor. Bunu kaldırdığımız zaman buraya mesela bin iki yüz değerini girelim şimdi. Şöyle Enter'a bastığımız zaman bakın aşağıdaki beş yüz yirmi beş değeri varsayılan olarak kalmaktadır. Yani değişmemektedir. Yine aşağıda Change Pixel Aspect vardır. Piksellere göre de Çeşitli değişiklikler yapabilmek mümkün. Mesela iki değerinde e, genişletebiliyoruz. X sağ ve sola hareket ettiriyordu. Tekrar şöyle bir bire alalım. Burayı da mesela ikiye getirdiğimiz zaman bakın bu şekilde yine şekillendirebiliyoruz. The Keep Frame Aspect'i acaba seçersek nasıl olur? Bakın kendisince yine bunu otomatik olarak ayarlamakta. Bizim serbest yaptığımız ayarlamayı kendisince otomatik olarak düzeltiyor. Keep Frame Aspect. Burada mesela yine bir nokta beş değerini bir girelim. Bakın buradaki değerde herhangi bir değişiklik olmadı. Ancak yine otomatik olarak büyütülmüş olduğunu görüyoruz. Burada bin iki yüze dokuz yüz kırk beşe çevrildiğini görmekteyiz. Şurayı bir sıfırlayalım bakalım. Bunları da kaldırabiliriz. Yine Auto Resolution dediğimiz zaman bin dokuz yüz yirmi bin seksene sınırladığını görmekteyiz. Reset Size dediğimiz zaman bunun orijinal çözünürlüğünü bize gösterir. Bu da bin dokuz yüz yirmiye bin sekizmiş. Elbette ki sizler yine bunu istediğiniz gibi ölçeklendirebilirsiniz. Peki buradaki bütün değerleri şöyle bir sıfırlayalım bakalım. Bir de diğer düğümlere de eklenip eklenmediğine bakalım. Bu resize'ın. Şunu şöyle küçültelim. Şurada şu şekilde dursun. Mesela bir de arka planı ölçeklendirelim. Buna tıklayalım. Bir tane resize ekleyelim. Bakın buna da hemen hani tıkladığımız zaman resize'ı otomatik olarak bunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksene getirmiş olduğunu görüyoruz. Evet, yine burada da arka plandaki bölümü ölçeklendirebilmemiz mümkündür. Mesela genişlik değerini artırabiliriz. Yüksekliği de değiştirebiliriz. Bu arada bazı değişikliklerde U F O resminin de etkilendiğini görüyoruz. İkisi de merge ile birleştiriliyor. Muhtemelen bu resize, e, buradaki resize'da daha öncesinde olduğu için etkilemektedir. Ayrıca buraya bir gelelim, tıklayalım. Bakın burada da yine bağımsız olarak değişiklik yapabilmemiz mümkündür. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bu düğümlerle ilgili keşfettiklerimi yine ilerleyen zamanlarda yeni örnekler üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.